Merhaba herkese, haftalar. Konya günlük grafik. Şimdi Konya'nın hikayesi buraya gelene kadar onu söyleyeyim. Böyle filama benzeri, takoz benzeri yapıları yapıp yapıp yukarı attı kendini. Takoz yaptı ya da filama yaptı. Yukarı attı, yukarı kırdı. Birazdan kullanacağım, yani çizeceğim için söylüyorum. Şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. Filama, takoz, bayrak, yani bunların çoğu benzer e, şeylerdir. E, aynı formasyonun ürünleri. Sadece şekilleri biraz değişik oluyor. Bunlar her yerde görürsünüz, çizerler. Herhalde e, teknik analizde de çizilmesine en çok sevilen şey yapılar. Bunlar olduğu zaman şunu bilin. Teoride bir devam formasyonudur bunlar. Yani akım aşağıdan gelirse yukarı kırılır, e, yukarıdan gelirse aşağı kırılır diye öğretilir. Ya da öğretilmiyor bile. Çoğu kişi ezberden e, bilmeden yapıyor, onu söyleyeyim de. Ama filamaların, takozların, bayrakların şöyle bir özelliği de var. Her zaman bir devam formasyonu değil, bazen bir dönüş formasyonu oluyorlar. Yani hissenin e, en altında, fiyatların en altında oluştuğu zaman genelde bir dönüş formasyonu haline alabiliyorlar. En yukarıda da dediğim gibi, yani bir de en yukarıda olduğu zaman dönüş formasyonu olabiliyorlar. Kesinlikle yüzde yüz aşağıdan geldi yukarı kırılacak, yukarıdan geldi aşağı kırılacak. Böyle bir şey yok. Böyle bir yüzde yüz kesinlik yok bu formasyonlarda. Bakın tekrar bunu bir şimdi çizeceğim çünkü onun için söyleyeyim. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Hiçbir trader filamaların, takozların, bayrakların içinde işleme girmez. Yani onun içine girmezsiniz. Çünkü nereye kırılacağını bilemezsiniz. Dünyanın en tehlikeli şeyidir teknik trade için. Kırılsın yukarı, o zaman girersiniz. Dersiniz ki bu kırıldı yukarı, ben o zaman gireyim. Veya işte açığa mı satacaksınız? Aşağı kırılır, o zaman satarsınız açığa. <clears throat> Şimdi e, gelinen noktada onu bir göstereyim. Çok uzun zaman yaptık e, Konya'yı. Şuradaki yapı, şuradaki yapı. Bakın bunlar çok benzer yapılar. Bu biraz farklı. Şurada uzattı işi. E, filamalar, bayraklar çok kısa zamanda olur genelde. Burada e, biraz zamanı uzattı bu filamadan, bayraktan biraz çıktı bu iş. Ama sonunda yukarı kırmayı yine başardı. E, gelinen noktada yukarıda zaten hiç çizmesem bile e, net bir zaten görülüyor yani net bir daralma alanı var tekrar. Şöyle görülmesi açısından kırmızıları koyalım. Dipler e, yükseliyor, tepeler gördüğünüz gibi düşüyor. Çok net bir düşüş var tepelerde. E, diplerde de bir yükseliş var hafif hafif, e, gördüğünüz gibi. Tam bir simetrik üçgen şeyi. E, bu simetrik üçgen değil. Buna bunun filama olma ihtimali daha yüksek, onu söyleyeyim. Simetrik üçgen demeyelim. Tam bir filamaya benzer bir yapı var. E, oluşmuş durumda. Aşağı yukarı hareketini de şuradan başlatıyor. bin iki yüz on dörtten başlatıyor. Şimdi buraya kadar dedim ya, buna benzer yapılar da geldi zaten baktığınız zaman.
Hacimler düşüyor. Teorik olarak yani tanıma uyuyor. Onu söyleyeyim. Ama ne tarafa kırılırsa, şimdi burada hangi strateji uygulanabilir? Bunun bir yüzde yirmi beş dönüş alanları olur. Yani filama yukarı kırılır mesela. Bir yerde görürsünüz. Takoz vardır, yukarı kırılır. Hemen yüzde yirmi beş dönüş payını koyarsınız. E, oluyor çünkü. Yani yukarı çıkıyor. Oradan tak yüzde yirmi beşten kırılmazsa genelde tamamlıyor formasyon hedefini. yüzde yirmi beşten döndü döndü yani. Dönmedi iyidir. Onun için çok basitçe şöyle davranılabilir. E, şimdi yüzde yirmi beş hesaplamaya da gerek yok. Şu direğin yüzde yirmi beşini hesaplayacaksınız. Buraya uygulayacaksınız. Hiç ona da gerek yok. Yukarıda bin yedi yüz seksen yedi geçiliyorsa hareket yukarıdır. Çok basitçe, kabaca. E, ve bin dört yüz kırk beş geçiliyorsa hareket aşağıdır. Yani burada yirmi günü de söylerdim size. bin dört yüz doksan sekiz derdim. Ama yapı çok hızlı olduğu için bin dört yüz doksan sekiz, e, boşu boşuna da bir, e, satışa neden olabilir orada. Yani oraya stratejik koymak bu hızlı yapıda. Şimdi gen, ha şöyle söyleyeyim tabii. Siz bununla çok ilgilenmiyorsunuz. Ortalamaya dayalı bir hareketli ortalamaya dayalı bir strateji gidiyorsanız bin dört yüz doksan sekiz nokta sekiz, e, önemli. Hadi seksen kuruşunu da avans verin. bin dört yüz doksan sekiz burada önemli. Altına kapanışlar gelmeye başladığı zaman o zaman zaten hareketli ortalama stratejisine göre, e, sıkıntı var. E, onu söyleyeyim. Ama bir yapı takip ediyorsanız, e, bu yapının kırılımını bekliyorsanız, e, almanız gereken aşağıda bin dört yüz kırk, yukarıda bin dört yüz doksan, bin yedi yüz doksan iki civarı. Şimdi makas açık, e, onu da diyen olabilir. Ya böyle bir fiyat söyledin ki yukarısı aşağısı tonla fark var. Ama hareket hızlı. Benim yapacağım bir şey yok yani ona. Hareket hızlıysa o makas açık olur arkadaşlar. Onu kafanıza göre daraltamazsınız. Kırılımdan sonra da eğer kopmayla olursa bakın, e, bu da önemli. Bunu bir söyleyeyim. Şimdi her zaman koptu yukarı. Şimdi kırdı. Bakın yüzde onun koptu. Yani böyle boşluklu, gördüğünüz gibi şurada bakın boşluklu ve tavanlı hareketler. İlle tavan olmasına gerek yok da, e, hareketlerin açılış boşluklu olması burada daha çok, e, önemli. Yoksa gün içi tavana gider gelir, sekizde dokuzda kapatır, onun bir önemi yok. Şurada aynısı oldu. Bakın koparak. Burada da benzer oldu. Şimdi burada da koparak ama şuradan sayıyoruz kırılım daha çok. E, burada da koparak gitti yukarı doğru. Ama burada biraz gidiş nazlı. Yani diğerlerinden gördüğünüz gibi biraz daha farklı bir hareket var. Yine burada eğer bu bir formasyonsa ve bu formasyonun kırılım hedefi <clears throat> kabaca iki bin yüz otuz beşler yukarıda veya tersini de söyleyelim bin lira aşağıda olacaksa aşağı yukarı, yani kopma alanlarından söylüyorum. O zaman Bunun buradan koparak kırılması lazım. Aynı şuradaki gibi. Böyle hızlı çıkış. Boşluklu, hiç fırsat vermeden, nefes almadan. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle çıkması lazım. Yoksa buradan geldi işte bin altı yüz yirmi bugün, bin altı yüz yirmi yedi yarın, bin altı yüz, o, o kopma değil. Orada tamam bir yukarı bir kırılım var ama kopma değil. Kopmalı olmazsa da o iş filama, bilmem takoz, bayrak şu bu değildir. Kopma bu işin şartı, mecburiyeti. Bunun dışında söylenecek bir şey yok Konya'da. Ee, yani aşağı yönünü gösteriyor tabii haliyle. R S I ve M A C D. Bir dinlenme alanında e, teorik olarak aynı zamanda denebilir buraya. Dinlenme, soğurma, gelinen fiyatı, e, bir kar realizasyonu e, alanı olarak da düşünebilirsiniz. Ve ayrıca tabii bir e, şey de arayın. Yukarı doğru gidişlerde eğer diyelim yukarı koptu. E, tabii tavan kitlemiyorsa orada hacim de aranır. Ama hani şuradaki gibi e, tavan kilitliyorsa e, orada hacim zaten olmaz. Ama şu örnekteki gibi hacimli çıkışlar önemlidir. Söylenecek başka bir şey yok. Ee, herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Herkese iyi haftalar.